Aziz dava ve yol arkadaşlarım, saygıdeğer misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Şehrinizdeki Kadın Kolları Teşkilatımızın kongresinin ülkemiz, milletimiz ve partimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Türkiye sevgisiyle çıktık yollara. Engelleri tek tek aştık. Hiç durmadık. Kutlu yürüyüşümüze devam ettik.
Biz Cumhuriyetimizi arkamıza alarak fethin ruhuyla bin yıllık medeniyeti daha da ötelere götürmek için çalışacağız. Bu kutlu davaya hizmet edip Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın mücadelesine Karaman'dan güçlü bir omuz verebilmek için çabalayacağız. Bizleri yalnız bırakmayarak katılım sağladığınız her birinize teşekkür ediyor. Tüm misafirlerimize kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Ve altıncı olan İl Kadın Kolları Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ve sizleri, salonda yer alan tüm misafirlerimizi ve kıymetli yol arkadaşlarımı yanında hiçbir emanetin zayi olmadığı Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
altıncı İl Kadın Kolları Kongremizin Karaman'ımıza, ülkemize ve partimize hayırlı olmasını temenni ediyor.
Yüksek düzeyde
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün, bugün pandemi koşullarında kongremizi yapıyoruz. İnşallah kongre süreçlerimizi hayırlısıyla tamamlayıp Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızla büyük kongremizi gerçekleştireceğiz.
Bir AK Parti devri vardı denecek, bir Recep Tayyip Erdoğan devri vardı denecek ve hepinizin tarih sayfasında yeri Sayın Cumhurbaşkanımızın ve eşi Emine Hanım'ın isimlerinin altında yazılmasa bile tarih sayfasında olacaksınız.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl içerisinde maalesef afetlerle başladık. Ee, sel afetleri, çığ afetleri, deprem afetleri, korona, hala kuraklık var. Ee, iki bin yirmi yılı gerçekten afetler yılı oldu. Ama bu afetler yılında da başta liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde bakanlarımızın başarılı çalışmalarıyla bu afetlerin üzerinden geldik. Bu afetler yılında dünyaya örnek olan çalışmalar yaptık.
Karaman Ak Kadınlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Geç bir saat oldu ama aynı zamanda hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Ee, ben de hakikaten e, Karaman'da e, sizlerle bu güzel sahneyi, bu güzel ortamı paylaşmaktan dolayı memnuniyetlerimi, e, mutluluklarımı paylaşmak istiyorum. Ee, şimdi Ankara'dan tabii geliyoruz. Ankara'nın kadınlarının selamlarını sizlere iletmek boynumuzun borcu. Hepsinin sizlere selamları var. Zaman zaman biz de kadınlarımızla bir araya geliyoruz, teşkilat, kadın teşkilatlarımızla. Çok aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar sizler gibi.
Tarafsız ve güncel haberin doğru adresi karaman asayiş nokta com.